Pardon, çok üzgünüm ama olay yerine cenaze torbaları istenmiş.
Ay Allah'ım, Allah'ım başım, başım, başım.
Bu iş orada çıktı.
Ben görmek istiyorum.
Onu versene Ahmetciğim, orayı versene.
Bir adam tutup da üç kişiyi öldürüp de orada toprağa gömmez.
Sen de gömerim dedin mi sen de bilmen lazım
Allah sizi kahretsin
Sen de içindesin.
onları. Demek ki gömdüğünü biliyorsun.
Bana yardım etmezsen seni de gömerim dedi. Silahla mı vurdunuz, bıçakla mı? Neyle?
Onu bilmiyorum.
Biliyorsun.
Ben görmedim.
Sen bilmiyorsan ben neyim?
Ömer seni de gömerim demiş ya.
Ben ne gördüysem de zaten
Seni de gömerim demiş ya. Sen zaten gömdüğünü biliyorsun demek ki.
Yazsana İstanbul Silivri.
Seni de gömerim dedi ki sen korkuyorsun.
Sen cinayet şeklini de biliyorsun orada.
Ömer.
Konuş.
Biliyorsun Ömer, inkar etme, açıkça söyle.
Erdoğan'a ne oldu? Bir dakika. Erdoğan'a ne oldu?
Ünal
Ya dur, anlatıyor adam zaten. Bak Ömerciğim zaten bunu anlatacaksın yani. Buradan mutlaka karşına alıp seni de sorgulayacaklar.
o yarama
sıkıntı yok abla.
O yüzden
millet.
Biliyorum.
tamam, bak burada da senin akrabaların var yani.
Ben kendi isteğimle geldim farkındaysanız buraya.
Biliyorum sen geldin. O yüzden de kendi isteğine geldiğin için sen de o şeyden faydalan istiyorum. Erdoğan'a ne oldu?
Erdoğan'dan hiç haberim yok. Erdoğan'dan bilgim yok. Ben Erdoğan'ı hiç görmemişim.
Erdoğan'la ilgili bir şey söyledi mi sana hiç?
Ben en son Engin abimle bir kere Ulus'ta karşılaşmıştık. Belki hatırlar.
Ömer dur dur Ömer, fazla vakit de yok. Erdoğan'la ilgili sana Ünal bir şey anlattı mı?
Herhangi bir şey anlatmadı. Hiçbir bilgim yok.
Mücahit'le ilgili anlattı mı?
Hayır, onunla da ilgili bir bilgim yok. Sadece onunla ilgili menzilde diye söyleniyordu.
Onu da söyleyin Ünal ama.
Bunu ben Hamide teyzemden de duymuştum.
Ya, Hamide teyzene kim söyledi?
Kendi söylemişti.
Ha, ona Ünal söylemiş olabilir, onu bilmiyorum.
Yani Zeynep'in kayınvalidesine.
Ya yani bu kelime geçmişti yani. Teyzemin ağzından da çıkmıştı.
Peki o gün...
Hatta bir keresinde
Peki Ünal o gün eğer bu üç kişiyi oraya gömdüyse neden neydi?
hiç bilmiyorum. İnan onun yemin ederim ki hiçbir şey bilmiyorum onunla ilgili.
Tamam, sana içtiğinde biraz anlatmadım bir şeyler.
Yok, onu hiç, o şekilde bir konuşma geçmedi. Eğer bilsem onu da söylerim. Ben buraya zaten yardımcı olmak için geldim.
Tamam, o zaman şunu da anlat ki herkes senin ne dediğine inansın. Orada seni de onlar gibi gömerim dediğinde neden aklına Sevgi ve kuzenlerin geldi?
Biliyordun çünkü.
Tabii
Gömmek zaten bir nevi öldürmek anlamına gelir.
Tamam ama neden onlar?
yardım etti de ondan.
Ne kadardır kayıplar.
Hı, o zaman sen de konuşuyordun bunu. Şüpheleniyordun yani.
İlla ki ama hani bilemezsin ki.
Nasıl bilemezsin?
Yani ne olup olmadığını. Çünkü Eren'in bu diğer yasaklı maddeden de sıkıntısı olduğu için hani tam onunla ilgili de bir şey söyleyemiyorum.
Yani Ömer şunu söyle, burayı sen kiralamışsın, burası bir ekim yapılacak diye kazılmış.
Burada tavuk çiftliği yapılacak diye normalde mal sahibinden tutuldu.
Sonradan gittiğinde tamam ama sen de dönüp de bu çukurda kapatılmış demedin mi?
Ya Müge Anlı, bu tavuk çiftliği Mücahit'in ta İstanbul'a geldiğinde benim duyduğum kadarıyla
Allah.
Neydi o senin?
Çok da öncesi yani.
Evet önceden.
O önce. Yo diyor ya bu yani yasaklı
Babam İstanbul'a taşındığı ilk zaman
Önceden bunlar bir tavuk çiftliği
maddenin...
bir çiftlik kuruluyor.
kurdular.
Hayır, onun zaten söylediği yasaklı maddenin bitkisinin ekileceği bir yer aramışsınız siz.
Hepsi birlikte işletiyorlar.
Yoksa zaten dağın başına ne kurulacak bu kulüp, öyle değil mi?
Ya onlar da o muydu, o değil miydi? İlk başta bilmem.
Yasaklı madde bahaneydi.
Dedin ya.
Kendi mezarında kazdırmış insanlara.
Sonrasında bunu söylediler bana.
Kim kazdı o çukuru?
Kendilerine kazdırmış, içine
Eren.
Ha?
gömmüşler işte.
Ya seni gömerim dedi, sen de
Eren.
Eren,
Bak Eren'e kazdırmış
kazdırın işte ya.
bir dakika, Eren kendisi mi kazdı yani o
ya.
Evet.
çukuru? Kim yardım etti Eren'e?
Evet. Ünal da vardı.
Ünal'la ikisi mi kazdılar o çukuru?
Evet.
Sen?
Ben orada yemek yaptım, çay yaptım onlar o zaman.
He. Peki niye o kadar bir yer kazdınız?
Sonra sizle görüştük.
Aynı bir akrabasınız bak, aynı bir akrabasınız.
Nasıl baktınız?
Ben bir şey yapsam yüzüne bakamam.
Bak Ömer abi bak sen de yanımdaydın.
Hayret bir şey.
Öyle mi?
Bak.
Ünal da yanımdaydı.
Diyor hem bir şey
Arabanın içindeydik,
Ya bir de
yapmadım.
hatırlıyor
Tamam.
çay yaptım diyor, yemek yaptım diyor.
musun? İşe gitmiştik. Apo da vardı hatta.
Tamam.
Nasıl yüzüme baktınız benim o zaman?
Zeynep, ben sana şöyle söyleyeyim. O zaman görüştüğümüzde ben daha bu tehdidi almamıştım. Sonrasında kaçtım ben zaten.
Yana alsanıza.
Ama sen bu zamana kadar o zaman demek ki her şeyi biliyordun yani.
Biliyordum, ben ulaşmaya zaten çalıştım.
Kime ulaştın abi?
Al ekrandan.
Biz 1,5 sene aradık, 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 aradık.
Ablacığım ben size ulaşmaya çalışmadım.
He?
Olay ekrana çıkınca ben Müge Anlı'ya ulaşmaya çalıştım.
Allah'ım. Hı hı. Ne, biz çıkmasak çıkmayacağız. Zaten biz görüşmediğimizi biliyordunuz. Sevginin peşine düştünüz zaten.
Bir durur musunuz bir saniye? Buraya branda getirildi galiba, öyle mi?
Değil mi?
Evet, branda
Yapma Allah rızası için.
Kurban olayım.
Senin çocuğun karın da vardır.
getirildi.
Bacın
Bir adam
Abla ben niye kıyayım kızım?
kardeşin de vardır değil mi?
Branda.
Başına ver.
Çocuğum gibi çocuğa niye kıyayım?
Bir dakika arkadaşlar. Ahmetciğim ekrana verebilirsin. Evet. Emniyet ekipleri branda getirildi. Brandayı da o kazılan yerin etrafına çektiler. Ne yazık ki cenaze torbaları da getirilmiş.
Allah razı olsun.
Senin anlattığına göre Ömer, aslında sen de biliyordun. Yani burada Cansel'in gelmesini bekledik bu işin çözülmesi için. O yasak, yani yasaklı madde falan değil, bir şey ekmek için kendi kazdığı çukura mı bu çocuk öldürüldü, gömüldü yani?
Durum onu gösteriyor.
Durum onu gösteriyor. Ve bu senin dayının çocuğu. Hadi Eren'i de geç.
Ölmeyi hak etti mi?
Öteki Rümeysa daha 9 yaşında ya o zaman.
Nasıl kıydınız?
10 yaşında.
Nasıl o toprağa onların bedenlerini koydunuz? Nasıl o dediniz yani?
Sen nasıl sustun Ömer bunca vakit?
Abla benim de kızım var.
Biz bakmaya kıyamıyoruz ekranda.
Ha?
Benim de kızım var. Benim de
Senin de kızın var da sen
Var.
çocuğum var.
bunu açıkladıktan sonra Ünal'ı kim serbest bırakacak?
Başınıza gelsin inşallah.
Korktum abla, ne yapayım?
Suçu neydi sevginin?
Korktum.
Suçu neydi de Eren'in, sevginin suçu ne yaptı size?
Ya bana ne olacaksa olsun o benim umurumda değil de benim çocuğum olduktan sonra ne anlam var abla?
Yani sen bugüne kadar emniyet yetkililerine gidip de biliyor musunuz böyle...
Abla ben kendimi nasıl izah edecektim?
Ha?
Emniyete gitsem nasıl izah edecektim kendimi?
Şu anda nasıl izah edeceksin?
Artık son raddeye geldik.
Ha? Sonra adliyeye gelmedik. Cansel geldi. 2,5 Cansel buraya geldi. Bu çocuk 18 yaşını doldurdu. Bak bu çocuk doldurdu geldi. Onun anlattıklarıyla gittik bulundu işte. Ama sen de bunu söyleyebilirdin ertesi gün gidip. Adam seni zaten tehdit etmiş.
Abla korktum.
Pazartesi günü onların sevgiyle, Rümeysa'yla seni iş yerine getirmesi de mümkün değil Ömerciğim. Bak bunu zaten sana soracaklar. Ben sana diyorum ki seni zaten 2 dakika sonra gelip alırlar, haberi geldi. Tamam, ben de sana diyorum ki doğruyu anlat. Ne oldu?
Ben ne olduysa anlattım abla.
Hiçbir şeyden de şüphelenme.
Ben bu kadarını biliyorum abla.
Kendini sıyırmaya çalışma şimdi.
Bilsem anlatırım.
Sen de işin içindesin. Eren'in hesabında Ömer Yurdakul yazıyor.
Sen de işin içindesin.
Ömer Yurdakul yazıyor yani.
Bir para trafiği var Müge Hanım, bir para trafiği var.
Eren'in telefonu da o zaman zaten değerli bir telefondu. Sizin de zaten para göz olduğunuzu bütün alem biliyor yani.
Ben para göz olsam 2 sene bir insanın yanında para almadan çalışmazdım.
Yani Sevgi'nin Eren ne yaptı da öldürecek kadar ne yaptı?
Peki sen 2 sene bedava çalıştın da ne yedin kardeşim?
Sen o zaman kocaman niye 2 sene bir insanın yanında çalışıyorsun ya?
Mücahit'e ne oldu peki? Yani Mücahit'in emin misin orada olduğuna? Hiç haber aldın mı Mücahit'ten?
Hiç haber almadım. Hiç konuşmadım.
Erdoğan'dan hiç haber aldın mı?
Yok.
Erdoğan ya da Mücahit'ten sizin sülalede haber alan birisi var mı?
Benim bildiğim yok. Yani sadece onlardan haberim yok abla.
Onlar da yok yani. Peki Ünal bu sevgiden dolayı Mücahit'e ya da Erdoğan'a bir şey yapmış olabilir mi?
Müge Hanım zaten...
Sanmıyorum. Ama gene de bilemem.
Nereden
İnsanoğlu. İnsanoğlu derim yani, başka bir şey diyemem.
Müge Hanım biz Erdoğan'ın olmadığını, Mücahit'in kaybolduğunu duyunca biz dedik tamam bizimkiler de yok artık. Onları kaybettiler, sırada bizimkiler de vardı diye.
Annem kendisi söylemiş. Ünal Yurdakul Erdoğan Polat'ı öldürüp Silivri'ye gömmüş. Arada bir de gidip suluyorum demiş. Hatta kendi ağzıyla itiraf etmiş yani.
Kime söylemiş bunu?
Anneme söylemiş.
Kim demiş?
Ünal demiş.
Ünal anneme söylemiş yani.
Ne demiş?
Erdoğan Polat'ı öldürdüm, Silivri'ye gömdüm. Arada bir de gidip suluyorum demiş.
Oo.
Sanki çiçek oldu.
Bunu Ünal Yurdakul kendisi söylemiş ağzıyla.
Sen niye bunu söylemedin bugüne kadar?
Ben röportajda söyledim bunu.
Hayatım polis denen bir şey var ya yani hani bunu...
Müge Hanım şimdi çocuk konuşamıyor da baskı yapıyor sürekli.
He?
Ünal sürekli buna baskı yapıyor. Kapıyı bacayı kilitliyor çocuk, kapılara çıkamıyor.
Hala yapıyor mu Ünal sana şu anda?
Hala yapıyor.
He?
Efendim?
Ünal sana şu anda baskı yapıyor mu?
Yok, Ünal zaten annemler kaybolduktan sonra yani hiç görüşmedi.
Ya bundan sonra yapacak işte.
Yani kız kardeşi
Ünal sana
Bu çok önce
aramış.
baskı yaptı mı Ömer?
olan bir olay.
Yok.
Ünal seni aradı mı bu son bir hafta?
İki defa aradı.
Ha?
İki defa aradı beni.
Evet Mücahit.
Ha?
Yanıma gel, yanıma gel diye. Ben de dedim gelmem. Niye geleceğim ben seninle? İşim var, gücüm var dedim.
Başka bir şey söyledi mi yani?
Yok.
Müge Hanım ne yapmışlar da bunları öldürecek yani?
E peki bir şey söyleyeceğim. Şu anda bir cenazeye ulaşıldı haberi geliyor.
Ay acaba hangisi ya Rabbim, hangisi acaba?
Burası ne zaman kiralandı?
Abla tam tarihi hatırlamıyorum.
Hayır yani o dönemler mi yani? Yoksa yıllardır mı kiralık?
O dönemler yılbaşına yakındı galiba.
O zaman eğer Ünal Erdoğan'ı Silivri'ye gömdüm suluyorum diyorsa o yer bu yer değil. O da başka bir yer. O daha öncesi.
Olabilir, olabilir.
O da belki önceki çiftliğin yeri.
O çünkü 2018 Ocak. Bu 2021 ya 3 yıldır kiralık değildi yani burası.
Yok.
O da belki öbür çiftliğin olduğu
Oo.
Müge Hanım sürekli çiftlik değiştiriyormuş diye
bölgede bir yerdir.
Sana bunu annen mi söyledi?
duyduk zaten.
Annem bana da söyledi, teyzemlere de söylemişti.
Yani siz o yüzden Ünal'ın Erdoğan'ı öldürdüğünü düşünüyorsunuz.
Evet.
Evet. Teyzemlere de söylemiş yani.
Çünkü biz hani kimseyi tanımadığımız için hani sizin kaybınız yok, siz niye araştırmıyorsunuz diyecek kimseyi biz bilmiyoruz yani. Hani bunlardan da ses çıkmayınca biz bir şey diyemedik.
Biz biliyoruz, haber almadık da.
Ha.
İşte bir kızgınlık, bir ihmallik.
Ay vallahi çok üzgünüm yani. Dur bakalım yani sizinki kesin değil de yani şimdi.
Biz de aynı öyle abi, biz de aynı öyle. Yani ne yaptılar da hak ettiler bu ölümü?
Bir şey söyleyeceğim. Ünal ben Erdoğan'ı gömdüm suluyor. Bu sulama da mevzusu da demek ki bu öldürenin bir de sulama ihtiyacı mı oluyor ya? Bu da yeni çıktı. Yani yeni çıkmamış da biz duyuyoruz. Allah kahretsin. Bir şey söyleyeceğim. O zaman sana da söylemiştir.
Yok abla, herhangi bir şey söylemedi bununla ilgili bana.
Sen de ruh gibi yaşıyor musun be çocuğum? Hiç bakılmıyor musun etrafında kimle konuşuyor, ne yapıyor, nerede bizim çocuklar?
Abla benim kimseyle işim olmaz. Ben işimi yaparım.
Yani yeğenlerin de olsa işini
Yalan Müge Hanım, yalan, yalan.
İki sene
yapıyorsun, kenara çekiliyorsun.
Eren'i bir görseniz baba yiğit boylu
aynı keseden yiyip içen
Öldürmesinin sebebi ne?
boslu.
adam
Onun tek başına
Abla
aynı
Ha?
bilmiyorum.
yıkabilmesi
Aynen.
Vallahi
imkansız
Bir dakika tek
bilmiyorum.
yani.
tek efendim.
2 sene aynı tastan aynı bardaktan yiyip içip eğlenen adam onu da demiştir.
Bilsem söyleyeceğim. Niye söylemeyeyim?
Bunu beraber gömdüler ise onu da beraber belki de.
Bence de. Yani söylememenin
Onda var mı parmağı?
Ben bir şey söylemiyorum.
imkanı yok.
Benim hiçbir alakam yok.
Söyle de herkes ölüsünün de dirisini de bilsin
Dayı,
Bir de Müge Hanım, Erdoğan'ın sigorta
aslanım.
dayı bilsem söylerim bak.
şeyi onunla alakalı acaba kimliği mi buldu?
Ben ne diyorum gene, ben buraya zaten bildiklerimi söylemek için geldim.
Ya eyvallah tamam, daha
Ben
Tamam en
detaylı.
kaçmadım. Ben göçmedim.
azından o itiraf şey yapacaktır. Evet, yayın sırasında bir cenazeye ulaşıldığı haberi geldi.
Nasıl kıydınız be?
Eğer doğruysa bence Ömer zaten onu biliyor.
Suçu neydi? Suçu neydi de siz...
O sıra 18 yaşında bile olmayan Eren kendi kazdığı yere gömüldü.
Yani.
Çok ironik. Reklamlardan sonra veda edeceğiz efendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen ardından Deniz Türü öğle haberleriyle karşınızda olacak. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.